Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Osman Büyükşen'den şok açıklama herkesi şaşırttı. Detaylardan önce Osman Büyükşen olayı çözülene kadar yanındayız diyenler videomuzu beğenerek desteğimizi gösterin. Ayrıca Müge Anlı hemen başlasın merak ediyoruz diyenler yorumlarda desteğimizi gösterelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 yıldır çözülmeyen Büyükşen olayında özel ekibin kurulması ve olayın aydınlatılması için önce Osman Büyükşen ardından da Müge Anlı'nın desteğiyle tüm ülkece sesimizi duyurabilmiştik. Bugüne kadar birçok iddia ve itiraf konuşuldu ve artık karar adalete bırakıldı. Osman Büyükşen ise Twitter hesabında yaptığı paylaşımlar şu şekildeydi. Katil kim olursa olsun, sebep ne olursa olsun katiller ve saklayanlar cezasını çekecek. Bu net bir şekilde anlaşıldı mı? Yayına davet eden, yoğun ilgi gösteren ve sesimizi duyuran Sayın Müge Anlı ve Sayın Rahmi Özkan, Sayın Profesör Doçent Doktor Şevki Sözen hocama, ayrıca kamera arkasında özveriyle çalışıp tüm sıkıntılarımızla ilgilenen bütün ekibe ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diye belirtti. Arkadaşlar son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza takip edip abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.